Kalbi kırık bir sevdakarım. Bir yanım tam bir yarım yarım. Kız bitmedi ahuzarım. Belki yok belki varım. Ne haldeyim farkında mısın? Bitmiyor ahuzarım. Belki yok belki var. Ne haldeyim farkında mısın? Bilenler var mı? Eski tadım yok artık. Yoruldum duruldum. Belli etmedim ama incindim kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın? Eski tadım yok artık. Yoruldum duruldum. Belli etmedim ama incindim kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın? Alkışlar sizlerin olsun dostlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.